Selamun aleyküm saygıya sevgiye değer can dostlar. 5 Haziran 2023 Pazartesi gecesi başladığımız LRF av macerasına 6 Haziran Salı günü saat 00:01 itibariyle sonlandırdığımız bu mutluluk dolu av maceramızı da böyle neticelendirmiş olduk sevgili can dostlar. Bugün balıklarımız çok iri olmamakla birlikte abartısız söylüyorum, en aşağı 30 tane de kıraça geri iade ettim. Bu kadar alıkoydum. Kariyer rekorum olabilir LRF avcılığında. Ne diyoruz canlar? LRF candır, gerisi heyecandır. Tek tek istavrit yakalamanın keyfi bambaşka. Tavsiye ederim. Kelimelerle anlatılmaz ancak yaşanır bu güzel duygu. Yine ikili köstek kullandım. 3 gram kurşun, fosfor yeşili, 5 santim silikon kullandım. Meramızı da gösterelim. Tabii ki sevgili can dostlar, yine aynı mera, aynı nokta. Kartalımız maşallah sübhanallah, balık iri olmamakla birlikte çok güzel, çok bereketli çalıştı. Yani her 2-3 atışta bir av yaptım, balık aldım. Saat 9.30 gibi hızlı bir şekilde başlayan istavrit avımız saat gece 2 itibariyle bırakmış olduk. Sevgili can dostlar, bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Ne diyoruz tekrardan? LRF candır, gerisi heyecandır. Sevgili can dostlar, kalın sağlıcakla.